Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere üretim hilelerinden, yavrulu muhabbet kuşu satan kişilerin yaptığı hilelerden bahsedeceğim. Yavrulu muhabbet kuşu satan olsun, normal takım satan olsun, ee, yavrudan çok fazla bahsetmeyeceğim. Arada ondan birkaç bahsederim ama asıl konumuz takım muhabbet kuşu satanlar için üretim hilelerinden, e, alıcıları nasıl kandırdıklarından bahsedeceğim. Daha önce de başıma gelen durumlardan biridir bu. Zaten çoğunuzun da sık sık karşılaştığı durumlardan biri de olabilir. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, hanginiz yani kuşunuz üresin, size verim sağlasın istemezsiniz ki, değil mi? Yani mantıken e, herkes kuşu yavru yapsın ister. E, yani tabii ki de bu amacın dışında kuşları iki taneyi böyle arkadaş olsun diye yayına tutanları tabii ki de ayrı tutuyoruz bu konuda. Şimdi arkadaşlar takım muhabbet kuşu almaya heveslenenler, bu şekilde ben üretim yapacağım diyenler vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bu kişilerden e, bir hevesle, yani kuş e, üretiminin inceliklerini bilsin bilmesin, bir hevesle karşıdakinin kendini kandırabileceğini bilmeden e, bazen gidip anlık bir hevesle kuş alabiliyorlar. Bu kişi pet shop olsun, üretici olsun hiç fark etmez. E, maalesef bu şekilde e, bazen kandırılabiliyorlar. Her zaman değil ama bazen böyle kandırılabiliyorlar. E, genelde insanların ilk yöneldiği şey yavrulu yumurtalı muhabbet kuşlarıdır. Peki insanlar karşılarındaki anlamayan kişileri nasıl kandırıyorlar? Hemen bir başlayalım. Öncelikle arkadaşlar e, kuşların yavrulu yumurtalı eğer alacaksanız ve e, bunun tehlikesini de illaki biliyor olmalısınız. E, mesela ben bu kuşları yavrulu yumurtalı satmak istersem bunu mutlaka ve mutlaka kafesiyle beraber vermek durumundayım. Ee, ya da o kuşun yatacağından yüzde yüz emin olmalıyım ki bu da düşük bir ihtimaldir. Ee, yerini yuvasını değiştirerekten o kuşu gönderirsem kuşun kalkacağını bilirim. Fakat karşıdaki kişi, yani üretici olmayan kişi e, aslında bunları bilmeli fakat bilmiyor olabilir. Bir hevesle dediğim gibi e, heyecana kapılıp bu şekilde almaya çalışıyor olabilir. Arkadaşlar satıcı öncelikle şunu yapar. Karşıdakinin biraz ağzını yoklar. Biliyor mu, bilmiyor mu bunu öğrenmeye çalışır. Eğer ki karşıdaki bilmediğini çaktırırsa ya da bilmediğini kendi ağzıyla söylerse ve üretici de, yani onu kuşu satacak kişi eğer uyanık biri ise şunu yapar. Hemen söyleyeyim. Ee, tabii herkes için söylemiyorum bunu. Ee, herkes bunu yapmaz ama dediğim gibi bu biraz daha dolandırıcı diyebiliriz bu kişilere. Arkadaşlar mesela şu anda bu kuş yatıyor değil mi? Bunun kanıtı her türlü var. Yuvaya falan giriyor. Ee, Yani bu kuşu yuvada yatıyormuş gibi gösterir. Nasıl gösterebilir onu? Yuvanın ağzını kapatır, kuşun çıkmasını engeller, yuvaya boş yumurtayı koyar. Kapağını açar. Kuş tam yumurtanın üzerindeyken sanki o yumurtadan kalkıyormuşçasına bir pozu yakalayıp dört beş tabi daha fazla da olabilir. beş altı tane olsun, pozunu çeker, fotoğrafını çeker ve tam doğru pozu yakalar. Kuşları ilana koyar veya da adama atar. Der ki bak böyle yatıyor işte, şu kadar kuluçka aldım, bu kadar yavru ve piyasada veya da tanıdıklarından veya da kuşların kendi elindeki yumurtlayan kuşların olsun olmasın ya da farklı kişilerin kuşlarının fotoğraflarını toplar. Pek piyasada dolanmayan fotoğraflar olmalıdır bunlar. Der ki bak bu bunun yavrusu, bu şunun yavrusu. Bunları paylaşır. Siz de tabii ki de doğal olarak in, yani insanlık hali inanırsınız. Karşıdakinin yalan söyleyebileceği düşüncesine kapılmazsınız ve inanırsınız. Birinci tuzak budur arkadaşlar. Maalesef düştük bu tuzağa. Biz de düştük. Ee, kuşun altına yumurtaları koyuldu. Ee, boş bir şekilde. Kuş normalde de zaten full boş atıyormuş. Yani hani hiçbir şekilde erkek şey değil. E, tecrübe sahibi değil. Çiftleşmeye çalışıyor. Ama spermi yeterli gelmiyor. Yani hem tecrübeli değil hem de spermi yeterli gelmiyor. Ve biz bunu daha sonradan anladık. Dişi çok bakıcı bir kuş olmasına rağmen dişinin başka kuluçkalarından olan fotoğraflarını erkeği öldükten sonra yeni bir erkekle eşleyerek sanki bu erkekteymişçesine fotoğrafları paylaşıldı ve biz de haliyle inanaraktan bu kuşu aldık. Başıma gelen olaylardan birincisi bu. Üretimin hileleri. Yani satıcının hileleri diyelim daha iyi. Üretimin hileleri değil. Ee, kuş karşıya kuşu satarken bu şekilde bir hileyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Yavrulu kuşlarda genelde çok fazla hile olmasa da mutasyonlu, yani sağlam olan kuşlara dikkat edin. Mesela Show Jumbo. Mesela işte ne bileyim Rainbow. Bu tarz kuşların da altına genelde ee, şunu yapabilirler arkadaşlar. Tam anlamıyla renklenmemiş, gözü daha açılmamış yavruları koyarlar ve derler ki buyurun yavrulu rainbow takım, buyurun yavrulu jumbo takım, buyurun yavrulu show takım diyerekten bu şekilde satış yapabilirler. Veya da altına Japones'in yumurtalı Japones sat, e, satarlar ya da yumurtalı bir jumbo çek falan satarlar. Yani çeklerde çok yapmazlar ama çeklerde genelde boş yumurta atıyorlar. E, sanki takılmış gibi gösteriyorlar. Ya da arkadaşlar e, farklı şekilde mesela Japoneslerin altına çek yumurtası atıyorlar. Jumboların altına çek yumurtası atıyorlar ve sanki onun yumurtayı, yumurtasıymış gibi göstere, e, gösterip satıyorlar. Ve bu da e, bunların e, hilelerinden bir tanesi daha. Bu adamların diğer bir hilesi de şudur arkadaşlar. Ee, size iki tane yani ilana kuş atarlar. Kuşların gayet görünümü güzel. Ee, sağlıkları yerinde. Fakat adamların çok çok e, nasıl diyeyim size daha, daha açık bir şekilde nasıl anlatılır? Yani fotoğrafta kuşun renkleriyle oynayabiliyorlar. Yani bunu profesyonelce yapanlar da var. Ee, zaten hani dediğim gibi Işıklandırmayla alakalı olarak, yani farklı bir açıdan ışığı vurdurarak da kuşun rengini çok canlı gösterebiliyorlar ama siz elinize aldığınızda kuşun rengi bir anda böyle soluk gözükebiliyor olabilir. E, pozlama kafeslerinde falan böyle hani yapanlar var ki bizim bile pozlama kafesimizde ışık olan yerde, burada da olsa çok canlı gösteriliyor renkleri. Hani normalde bir tık daha soluktur. Zaten bu kadar canlı renkler olması imkansız. E, ama dediğim gibi hani bu tarz şeylerde genelde şunu yaparlar. Burada e, kuşlar gayet canlıdır. Kuşun net bir çok ama çok böyle hani parlak güzel bir fotoğrafını, genelde bunu rainbow'larda yapıyorlar ve üzerinde oynuyorlar. Alıyorlar arkadaşlar. Sağlam bir şekilde güzel fotoğrafı ayarlıyorlar. Işığını falan her şeyini. Kuş size yani çok soluk bir renkte olsa dahi bir anda böyle canlıymışçasına gösteriliyor ve canlı olan renge de tabii ki de herkesin aklı kayıyor. Ee, onu almak istediğinizde şöyle yapıyorlar. Genelde yani ben de yapıyorum bunu. Yapmak zorundayız zaten. Kafese koyarsak o kuş ölür. Bir anda ertesi gün taklaya gelir hayvan. Ee, kutuya koyarız. Koymak zorundayız. Ve siz de kutuya koyulan kuşa mutlaka bakın arkadaşlar. Mut-, e, mesela ben kutuya koyup götürüyorum. Ku-, yani eğer zamanım varsa kutuya ufak bir pencere açıyorum ve sizin görmenizi sağlıyorum. Dükkanda yani zamanınız varsa bir ışık tutup e, havalandırma deliğinden bir görebilirsiniz içine. Ben elimden geldiğince hani kutulara koymaya çalışıyorum. Son zaman koyamadım ama e, ufak da olsa bir pencere koyuyorum. Havalandırma deliklerinden bir ışık tutup bakabilirsiniz. İçinde kuşu görün, görerek alın. Zaten amacımız da budur. Ama bu kişiler kutuları kendilerince e, şey biliyorlar, hani fırsat biliyorlar ve bu tarz kendilerince renklendirdikleri, renklerini canlı gösterdikleri, aslına bakarsanız soluk, bitik kuşları böylelikle insanlara bilmeden satıyorlar ve bir daha da iadeyi kabul etmiyorlar. Diğer bir nokta da arkadaşlar, e, kuşların eş diye satılması. Bakın çok önemli noktalardan biri budur. İki tane yan yana atılmış kuş. Mesela ben size direkt, siz beni hiç tanımasanız tamam mı? Siz beni tanımıyorsunuz, ben sizi tanımam. Ben mesela bunların fotoğrafını şöyle yan yana çektim. Kuşlar ha böyle duruyorlar. Bu fotoğrafta eş olup olmadığını anlayabilir misiniz? Anlayamazsınız. Kuşun haliyle videosunu isteyeceksiniz. İstediğiniz kuşun videosunu size attı ama önemli bir nokta. Kuşların fotoğrafı atıyorum iki hafta önce çekilmişti. Şu anda kuşlar barut gibi ayrılar. Yan yana atınca erkek haliyle kızıştığı için dişinin üzerine gidecektir. Ve üzerine gittiği ilk anın videosunu çeker size. Sanki eşmiş gibi. Hani der ki abi bak işte ben kuşları atalı e, ne bileyim üç hafta oluyor ya da ne bileyim bir hafta oluyor. Bak kuşlar gayet güzel anlaşıyor. Yakında işte e, ne bileyim ya da çiftleşme oldu, yakında yumurta gelir ya da yakında çiftleşme gelir vesaire vesaire gibisinden bu şekilde kandırılıyor. E, ya da ne bileyim hani farklı farklı bahaneler uyduruluyor.
Şunları da göz önünde bulunduralım. Mesela bir kuşun poposuna yumurta var. Net alıyorsunuz, elinize yumurta geliyor. Ama bir anda götürüyorsunuz, evde kuşun yumurtası yok. Ha, bu durumla ben de karşılaştım. Karşıdakinin günahını alamayız. Çünkü muhabbet kuşları yumurta eritebiliyorlar. Bunlarla ben çok kez karşı karşıya geldim. Hatta bu nedenle ben kuşumu da kaybettim. Ee, yani bu tarz durumlar için karşı tarafı tabii ki de suçlayamayız. Canlı hayvandır. Her durum e, göz önünde bulundurulabilir. Fakat arkadaşlar, eğer aldığınız kuşta eş olmadığını net bir şekilde görebiliyorsanız, siz hani karşı taraf size çiftleşme yapmıştır, okey, ya da ne bileyim e, tam anlamıyla siz onu yumurtalı, poposuna yumurtasıyla almışsınızdır ya da yani siz kuşun yumurtladığını görebiliyorsunuzdur, okey. Ama onun dışında kuşun en ufak bir şeyini göremediyseniz, e, hareketini göremediyseniz, hiçbir eş olduğuna dair bir şey yoksa iki tane sebep vardır önünüzde. Birincisi, karşı taraf sizi kandırmış olabilir. İkincisi arkadaşlar, sesli bir yerden almışsınızdır. Kuş sizin yanınızda çok fazla tepki vermiyordur. Ee, ha bir de üçüncü sebebi de söyleyeyim. Oradaki ortam kuşa daha doğru gelmiş, daha iyi gelmiştir. Sizin ortamı beğenmemiştir, ondan olmuyordur. Yani hani üç tane sebep var. Bu durum aslında biraz uç bir nokta. Karşı tarafı çok suçlayamayacağımız bir nokta ama e, bunu anlayabilmeniz için de tabii ki de maalesef tecrübe gerektiriyor. Takım olup olmadığını bir kuşun anlayabilmeniz için e, onu bir süre gözlemlemeniz lazım. Yani maalesef ki bu alacağınız yerde bir süre gözlemlemeniz lazım. Başka türlü e, o kuşun takım olup olmadığını anlayamazsınız ya da sözüne güvendiğiniz biri olacak. Hani gerçekten bu beni kandırmaz deyip bunun sözüne güvenirim deyip kuşu alacaksınız. Yani başka bir bunun açıklaması yok. Bu son maddeye çok dikkat edin. Karşı tarafı öyle bodoslama suçlamayın. Çünkü gerçekten suçu olmayabilir ama genelde yapılan e, şeylerden biridir. Yani karşı tarafı rahat bir şekilde kandırabilecekleri noktadır. Ya derler ki hani normalde karşı tarafın suçu yoktur ama adam bu şekilde kandırılmıştır. Hani şunu söyleyebilir suçsuz olan kişi. Hani abi böyle böyle bak bende çiftleşmişti işte ya da şöyle bir durum vardı, böyle bir durum vardı diye e, söylerse e, siz de bunu bazen kabul etmeyebiliyorsunuz haklı olaraktan. Ama gerçekten bazen karşıdakinin de suçu olmayabiliyor. Bu da e, bize maalesef ki dolandırıcıların, hilekarların bıraktığı <laughs> acı yaralardan biridir. Genelde güvensizlik oluşur. Ki canlı hayvandır. Güvensizlik çok rahat bir şekilde oluşabilir. Mesela bakın şu kuş şu anda uyuyor ya. Ben bu kuşun hasta olmadığını biliyorum mesela. Ama bunu beni tanımayan bir insan bilemez. Bu kuşun ben ne kadar sağlıklı olduğunu bilsem de beni tanımayan insan bilemez ve bu konuda şüpheye düşmesi de çok çok doğru. Ee, o nedenle hani bu son maddeyi inceleyip sık dokumanız lazım. Size dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de bu diyebilirim. Ama onun dışındaki Yavrulu muhabbet kuşu alırken altına farklı, mesela özellikle rainbow olsun, jumbo olsun, ne bileyim Japonese olsun, bu tarz mutasyonlara dikkat edin. Altına farklı yavrular kaydırılabilir. Ya da kırmızı göz taşıyıcıdır. Bak her kuluçka kırmızı göz verir ya da iki üç kuluçkada bir verir diye size satılan kuşların altına başka bir kuşun kırmızı göz yavrusu bir tane kaydırılıp göz boyanabilir mesela. Onun dışında e, yani önceki saydıklarıma çok çok dikkat edin. Yani yumurtalı kuşun yumurtası boş koyulabilir altına. Ee, sürekli boş atıyordur. O şekilde satılabilir. Bir problemi vardır, satılabilir. Ha, bazısının da hiçbir problemi yoktur. Adam değişiklik için satıyordur ya da kadın değişiklik için satıyordur. Yani her zaman suç aramamak lazım. Ama ben size yine de dikkat etmeniz gereken e, kuş hakkında insanları dolandıran kişilerin yaptığı davranışlardan bahsettim. Umarım işinize yarar. Umarım yani bir gün hiç ihtiyacınız olmaz böyle şeyler. Hani bu videoyu umarım e, izlemeye hiç ihtiyacınız olmaz. Ama gerçekten bilin, kandırılmışsanız da e, yani en azından bir daha bu hatalara düşmeyin diyerekten bunu paylaşıyorum. Çünkü ben de zamanında düştüm. Bana da altında boş yumurtayla kuş verildi. Bana da aynı şekilde arkadaşlar eş olmayan kuşlar verildi. Bana da yumurtlamayacak kuşlar verildi. Ya da ne bileyim hani her kuş yumurtlar ama benim yumurtlatamayacağım kuşlar verildi. Yani farklı farklı arkadaşlar olaylar yaşadık. O nedenle siz siz olun. Çok ama çok dikkat edin. Sözüne güvendiğiniz kişilerden kuş alın. Veya da güvenmediğiniz kişiden, kişiden tanımıyorsanız bile hani alın, ben de tanımadığım kişilerden alıyorum ama e, en azından arkadaşlar kendinizi tam anlamıyla emin olduktan sonra alın. Mesela atıyorum bunların ben yani benim kuşlarım zaten hep göz önünde gerçi de. Mesela bunların siz yavru baktığını, yumurta verdiğini, çiftleştiğini biliyorsunuz. Hatta bazen dişi bile erkeğin üstüne çıkıyor, bazen görebiliyorum. Ee, önceden mesela yapıyordu bunu. Çünkü çok fazlasıyla kızgın. Ona çiftleşmesi gerektiğini anlatmanın tek yolu bu. Ee, o nedenle bazen dişi erkeğin üzerine çıkabilir. Bunu yadırgamayın. Hani o kadar kızgın olduklarını bile hani siz bence benden görebiliyorsunuz. Ama benim mesela ya da farklı kişiden alacaksanız sizin e, o kişilerde göz önünde değilse bunu görebilme imkanınız yok. Kişinin bazen kümesini bile görebilme ihtimaliniz yok. O yüzden arkadaşlar çok ama çok dikkatli olun. Bu tarz şeylerde e, kandırılabileceği, kandırılabilme ihtimaliniz her zaman göz önünde olsun. Ve alışverişlerinizde emin olduktan sonra okey deyin. Eğer siz mesela atıyorum bir yavru dahi alacaksınız, bir e, şey dahi alacaksanız, takım dahi alacaksınız. Genelde yavrularda çok fazla problem olmaz cinsiyet dışında. E, ve kuşunun arkasında durabilecek kişilerden alın. Size kuş sattıktan sonra benim işim bitti diyerekten e, sattıktan sonra mesajlara cevap vermeyecek kişilerle çok fazla alışveriş yapmayın arkadaşlar. Benim size tavsiyem budur. Bugünlük benden bu kadar. Ee, bizim piyasanın, e, dolandırıcıların, hilekarların <laughs> bugün boyasını ortaya çıkardık diyormuşum.
Ee, bana çok kızacaklardır, buna eminim. Çünkü onların taktiklerinin çoğunu paylaştım sizlerle. Bu tarz videoları beğeniyorsanız e, yorumda belirtebilirsiniz veya da istediğiniz videolar varsa bana söyleyebilirsiniz. Onları da eğer kanalda yoksa çekeriz. Eğer eski videoysa tekrarını, güncelini çekeriz arkadaşlar. Problem değil. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.